Yağmur da yağıyor. Yavaşladı bir anda. Işığı da yükseltmeye çalışıyor. Kimseler yok dağlarda. Bu yağmur havasında. Ah, gene iyi çekiyor. Ben böyle göremiyorum. Birazcık buğuları azaltıyor dağlardaki. Oo, su akıyor oradan. Onu kısa videoda çekeceğim. Komple su geliyor oradan. Devam ediyoruz şimdi. Komple buralar sisli, puslu. Bu yoldan çok gidiyorduk biz. Yani çok gidiyoruz zaten. Ama hiç böyle bir havada çekerek gitmemiştik. Şöyle yapayım, arabanın sesini de alsın birazcık. Sanki kar yağmış gibi gösteriyor kamerada bulutları. Buralar artık dağların tepesi.
Işığı yükseltince birazcık doygunluk azalıyor. Ama karanlık algılıyor herhalde. Bulutlu olduğu için ama. Oh, viraja bak. Virajlara geldik artık. Abo başladı. Bulut geçişi gibi. Arada bir yağıyor, arada bir yağmıyor. Ama geçen aşağıda diğer dereyi çekiyordum. O zaman bir yağdı. Çektiğim yerlerden inerken bayağı bastırdı. Burası Paşa Yaylası'nda yan yolu. Yani ana yolu değil. Şöyle yağmurun yağan damlalarını da çekebilir miyim? Yok, ancak cama düştü mü çekebiliyor. Hah, biraz çekmeye başladı. Yağmur hızlanınca. Şöyle yapayım. Yağmurun sesini de alsın. Oralar komple puslu artık. Karşı dağlar bulutların içerisinde kalmış gibi. Yine yavaşladı biraz.
Ramazan ayı rahmetiyle geliyor. Yağmurlar iyice bollaştı, dereler akmaya başladı artık. Artık buralara yakın büyük virajlar var. Onlar komple bir sağa dönüyor, bir sola dönüyor. Sürekli çektiğim odak değişir onlarda. O yüzden büyük ihtimalle oralarda kaparım videoyu. Yani yağmurda odak noktası ayarlaması zor oluyor zaten. Ormanlar sis içinde. Yumuşak yumuşak geliyor su damlaları. Kar gibi. Evet. Virajlar başlıyor artık burada. Buradan sonra hep sağ sol viraj oluyor. O yüzden artık burada durduruyorum. Şöyle ormanları çekeyim. Bayağı sık ormanlar, bayağı güzel. Yağmurda da çok güzel bir video oldu.